Değerli izleyiciler, Yeşil Cami bu sene Kur'an kursunda e, hafızlar için kurban kesecek. Detayları görelim.
Hayırseverler bağışlayacak kurban Kur'an talebeleri için kesilecek. İstanbul'da yaklaşık yarım asırdır hafız yetiştiren Bayrampaşa Yeşil Cami Kur'an Kursu hafızlık talebelerinin ihtiyaçları için kurban organizasyonu gerçekleştiriyor.
Bayrampaşa Yeşil Cami İlme Hizmet Vakfı olarak Diyanet İşleri Başkanlığımıza bağlı üç Kur'an kursumuz için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yaklaşık yarım asırdır olduğu gibi bu yılda hafızlarımız adına hayırseverlerimizin kurban bağışlarına talibiz.
Hayırseverlerin destekleriyle kesilecek olan kurbanlardan Arnavutköy Taşoluk Yeşil Cami Erkek Kur'an Kursu ve Arnavutköy Taşoluk Yeşil Cami Kız Kur'an Kursu'ndaki yedi yüz elli hafız yararlanacak. Hissesi on dört bin lira olarak belirlenen büyükbaş kurbanlar Afyonkarahisar'da kesilecek ve hafızların sofrasına aş olacak. Hafızlar için kurban bağışında bulunmak isteyen hayırseverler banka hesap numaralarını ve daha detaylı bilgiyi sıfır iki yüz on iki beş yüz yetmiş altı sıfır dört elli bir ya da sıfır beş yüz otuz yedi dokuz yüz elli dört kırk altı sıfır altı numaralı telefonlardan öğrenebiliyor.